Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer Kovancı. Bugün sizlerle beraber çakma sitelerden çakma Minecraft, aman pardon Minecraft diyorum, Brawl Stars oyunları oynayacağız. Şimdi gelin bu sitelere bakalım. Hemen şöyle açık. Kamerayı aç. Tamam. İlk sitemiz Yandex Game. Normalde Games. Yani yüklediğinde Games. Ama normalde sitenin adı Yandex Game. Şöyle gösterelim hatta. Durun. Ben çok kullandığım için onunla oyun oynuyorum genellikle. Bakın. Yandex Game tıkladım. Bak, Yandex Game ücretsiz ve her zevke uygun, kurulum olmadan oyuna çevrilmiş oyunlar. Böyle işte. Şimdi ilk Games sitesine bakıyoruz. Ne çakma oyunlar var. Ben oynuyorum aslında. Yani en beğendiğim şu. Oynanabiliyor çünkü. Şimdi bazı çakma... Bu video biraz uzun olabilir. Biraz uzun olabilir. Şimdi baştan söyleyeyim. Uzun olabilir. Yani izlemek isteyen varsa çıkabilir. Çünkü uzun olacak biraz. Gelin. Ben bunda kasmıştım. Çünkü çok güzel.
Legendary.
Daha baştan efsanevi. Ben ne yapayım destansı? Daha ben alabilir miyim? Neden vermiyor anlamadım. Burası oyunu. Karakterler burada. Hala bir karakter açamadım. Şu Brawl Pass kostümü. Yani bununla bunu alamıyoruz. Bunlar şöhretten alınıyor. Bunlar kulüpten. Bunlar sıralamadan. Bunlar normal karakter. Şimdi bakarsak bu karakterler, yani ben böyle gidiyorum. Bakarsak bu Mega Stars, şu şeyleri nereden alıyoruz? Kulüpten, buralardan falan geliyorsunuz. Ya buradan ya da şu ödüllerden bekleyip alıyorsunuz. Öyle hediyeler falan veriyor. Up Stars. Stars.
Şimdi biz bir asıl oynamak istiyoruz. Oyun çok iyi oynanılabiliyor. Böyle oynaya basıp da öyle bekleyip de şey değil bu. Bir hesaplaşmaya girelim o zaman. Kapat. Aha. Bak klavye mouse'umuz burada. WASD ile oynuyorum. Hiç yani bilgisayardan oynamadım. O yüzden biraz kötü oynayabilirim. Tablet veya telefondan oynuyorum ben. Ya burası çok sıkıştı. Ben kaçayım. Ay, ikisini de yedim. İkisini de yedim. Çok güzel. Bunlar bot galiba ya. Bir de Rus yapımı oyun. Bir şey yok. Şu şeyi alalım. Bak, hemen geliyor. Hemen geliyor. Abi acayip derecede hasar veriyor ya. Ben Colt'ları, Nita'ları, Shelly'leri, Brock'ları falan da oynamasını biliyorum. Abi Bibi'nin şey kostümü ne alaka? Ha, hesaplaşma. Öldüm kanka. Öldüm. Yani gördüm şurada şehit vardı. Öldü. Neyse, ilk oyunumuz böyleydi. Şuradan çık. Hatta kamerayı neyse burada kalsın. Bir iki dakika. Şimdi arkadaşlar ben şunu söyleyeyim. Ben artık çakmalar makmalar serisine başlıyorum. Ben başlıyorum. Şimdi ilk konum şu star hediyeleriydi. Şöyle aç. Şu star hediyeleriydi. Şimdi Box Simulator for Brawl diye bir oyun. Şimdi bir açılsın o. Abi kandırmayın şu çakma reklamlarla. Bunu da çok az oynadım. Bugün gördüm bu oyunu. Daha az önce başladım. Nita'yı açabildim bir tek. Çok yavaş geliyor.
Let's go get him.
İşte bak dediğim şey bu. Onun gibi oynamıyorsun bak. Ya bu yani ya bekliyorsun sadece. Çok sıkıcı. Burada karakterler falan filan var. Sonra neyse bu da böyle bir oyun işte. Ha bir de oyunda kupa yolu var. Ben biraz kastım.
Şu taşları da alalım. Tamam, bu da böyle bir oyundu. Şimdi sırada şu şey dik mepliğe Savaş Star diye bir oyun. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Ya, oynadım. Evet, biraz oynadım. Aa, böyle giriş ekranı böyle değilmiş. Böyle değildi. Güncelleme gelmiş. Güncelleme gelmiş. Şöyle kamerayı biraz şuraya. Ekranı büyüt. Ay. Ekranı büyüt. Şuraya çek. Reklamı kapat. Bu da onun gibi bak. Abi dövüşçüler ne alaka ya? Savaş bileti ne alaka? Abi. Yok. Bir de Brawl Pass alınca bir şey falan vermiyor. Al. Al yükselttim. Al. Çok nadir. Abi mitik ne alaka? Abi nadir, çok nadir, epik, mitik, mıdık. Ya dur abi. Ender, süper ender. Sonra destansı, gizemli, efsanevi. Mitik ne alaka ya? Nadirle çok nadir ne alaka? Çok nadir olsaydı bir şey verirdi. Hiçbir şey vermiyor. Aa, bunda da o var. Bunda da o var. İsmim yok. Şunu seç. Sü. Sü koydum ismini. Aa, bu da öyle ama bu böyle şeyle veriliyor. Ana öldüm. Gel öldür. Gel. 8 yer yenilgi. 8 yer mi o ya? Neyse, bu da böyle bir oyundu. Şimdi sıradaki oyun saat tam 19.00. Hatırlamıyorum ne. Kamerayı şuraya çekelim lütfen. Şunu oynadık, şunu oynadık, şunu oynadık. Ha. Ama başka var mı?
Yok, başka yok. Şimdi Bubble Stars Boxes Oli diye ya ne bileyim işte devamı da var. Adam ne kadar uzun yaptıysa ismi. Bu da güzel bir oyun herhalde. Bilmiyorum. Hiç oynamadım görünüşünden. Bugün Recep ayının 4. günü. Elhamdülillah Müslümanız. Abi bu ne? Abi bu ne alaka? Bu ne alaka? Kostüm gelir o zaman. Herhalde. Ya kostüm veriyorsun dedin. Gram bir şey vermiyorsun ya. Ya böyle kostüm, koleksiyon, karakter. Neyse işte. Tamam. Ay. Bir play diyelim, nasılmış oyun? Abi değişik değişik oyunlar var ya. Bu ne? Bunu oynayalım hadi. Abi ne yapacağım? Ha, bunlardan korunacağım. Game over. Gram anlamadım oyunu. Altuğ Yılmaz Türk. Türk biri var. Bak genellikle hep Rus. Bak. Bitnaus, Bitnaus. Trump. Değişik düşük bak, herkes Rus. Bir İngiliz var. Bir tane de dünya ikincisi olan Türk var. Altuğ Yılmaz. Selamlar. Ya bu da böyle bir oyunmuş. Daha başka oyun yok. Şimdi bir diğer sitelere geçiyoruz. Arkadaşlar aslında daha var da bak şu var, şu var. Onları ya çok uzun sürer diye daha bir sürü oyun var çünkü. Gelin geçelim. Bunda da oluyor Play Store'da. Hatta çok var Play Store'da. Ben bir sürü oynuyorum babamın telefonunda. Şimdi şunu kapat. Kapat. Google. Şimdi şurada ikinci sitemiz. 1001 oyun Poki.
Şimdi böyle bir site 1001 oyun Poki. Şuradan ara diyoruz ve Brawl Stars dedim. Kim bilir ne çıkacak. Bu sitede olmayabilir. Brawl Ball yazmışım. R. Böyle oyunlar var arkadaşlar. Yok. Böyle değişik değişik oyunlar var. Ama bu siteyi seviyorum. Gerçekten seviyorum. Güzel, bilgisayarımdan oynuyorum bu siteyi. Hatta gelin şöyle bir göz atalım. Bir Subway Surf'e girelim o zaman ya. Bir nasılmış bakalım. Yani merak ettim. Oynuyorum da gerçekten. Aa! Klavye tuşlarıyla oynanılabiliyor. Basmıyor tuş. Tuş basmıyor. Yok, ben mouse oynuyorum. Hop. Hop. Tam aşağı gideceğiz, biliyoruz. Biliyoruz baba, biliyoruz. Ben bir keresinde dünya dördüncüsü olmuştum Subway Surf'te. Köydeydim, internet yoktu. Babamın eski telefonu vardı, böyle mavi Samsung. Eski ama. Şimdi S24'ü var. Şimdi onda bir sürü oyun yükledim tabii yeni. Eskiden hiç yükleyemiyordum. Oynamıyorum. Vermiyor. Sonra bir gün böyle köydeydim. Çok kastım, çok kastım. Kuzenim de yanımdaydı. Kuzenim. Onunla kasıyorduk. Sonra ben yanlışlıkla karakterimi değiştirecekken yanlışlıkla şeye girdim. Baktım dördüncüyüm. Abla ben neyim dedim. Oradan kuzenim böyle ağzı açık kaldı. Dünya dördüncüsü olmuşsun dedi sonra. Bu oyun harbiden güzel. Yutani 999.999 rekor.
Ha, Yutani benim arkadaşım, doğru. Arkadaşlar Yutani benim Kur'an kursundan arkadaşımdı. Bilgisayarından kırmış bu rekoru. Nasıl kırdıysa ben de hiç bilmiyorum. Ama zar zor kırmış. 9900 999.999 kırmış valla. Neyse, bu da böyle bir siteydi. Şimdi bir diğer sitenin ismini bilmiyorum ama arkadaşım şöyle dedi. Şimdi ateş ya tes yazdım. Ateş ve su oyunları diyorsunuz. Şu oyun skor. Şuradan böyle seçiyorsunuz. Beceri. Bulabildiğim, çok uğraştım ama bulabildiğim tek Brawl Stars oyunu bu sitede buydu. Play. Şimdi arkadaşlar bu son, çünkü namaz kılacağım. Şimdi geçiyor vakti. Birazdan bu bir olsun. İkiye devam ederim. İkide ne var ne yok. Bu ne abi? Ben bir hiç girmedim. Değişik bir oyuna girdim. Bize elmas kapmaca var. Abi bu ne abi? Anlamadım. Hiçbir şey oynanmıyor. Piksel piksel. Nasıl oynuyoruz ya? Aha, elmas geldi. Nasıl alıyorlar? Ha, üzerine tıklayarak. Tamam. Baba bir olduk. Ya bir şey yok yavaş. Artık geçemezsin. Kaptanı. Şumuz. Bir.
Neyse, Yandex değişik bir şey ya. Ama çok da kötü değil. Şöyle ayarla Turkish. Hiçbir şey yok ya. Hesap simülatöre hoş geldiniz diyor. Hesap tıklayalım. Tövbe, neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup bir dur. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen bakın. Bu kanalda 6 abonem var. Ömer Edis _999 kanalında 862 abonem var. Arkadaşlar lütfen yardım edin. O Ömer Edis _999K kanalımda 1000 aboneye ulaşmaya çalışıyorum. Bu kanalda 6 abonem var. Hedefim 20. Hedefim 20. Şimdi lütfen yardım edin arkadaşlar. Beni bir 20 abone yapın. Bak 10 bin 10 bin çok istemiyorum. Sadece bir 20 abone. Bir de bak aşağıda like bırakmayı unutmayın. Şu aşağıda like. Şurada like. Şurada da abone olun. Lütfen arkadaşlar. Lütfen. O zaman görüşmek üzere.